Ya bugün bir şey soracağım size. Gerçekten güvenilir arkadaş bulabiliyor musunuz? Bence çok zor. Güvenilir arkadaş bulmak bile zor. Güvenilir arkadaş bulmak zor. Neden bahsediyorum bakın. Bırakın sevgili. İyi arkadaş olun, birbirinize güvenin. O zaman mükemmel şeyler oluyor. Ama o aşk halini, delilik halini niye sonsuza kadar sürmüyor? Çünkü o delilik bırak sürmesin. Muhakeme yok. Mantıklı düşünce yok. Sonra aşk bittiği zaman ne oluyor? Tam olarak gerçekleri görüyoruz. Aslında o insanın bizim hayalimizdeki, o hayal ettiğimiz o kurbağa prens değil mi? Kadınlar öyle diyor. Öyle bir şey olmadığını algılıyoruz ve sonra diyor, aa neden öyle değil? Aa bir dakika bu adam kel. Aa. Ben bunu saçlı hayal ettim ya. E bu kel. Benim başıma geldi, bir ilişkimde oldu. Kız bir sene sonra dedi ya sen saç ektirsen. <laughs> Allah Allah dedim. E ben hep keldim yani bir senedir baya baya keldim. Yani, aa ektirsen nasıl olur falan oralara geldi olay. Şekil vermeye başlıyor çünkü diyor ki hayalinde bir adam var. Baya beni Brad Pitt falan zannetmiş. Yok ya öyle bir durum yok.